Sebebi telif. Başkalarının aşkıyla başlıyor hayatımız. Yaprakla yağmurun aşkı mesela. Kim olsa serpilen coşturuyor bizi. İmreniyoruz başkalarının mahvına. Yağmur mahvoluyor çarparak, kendini parçalıyor maşukunun açılan kıvrımında. Yaprak dirimle irkiliyor nazlı ve mağrur, silkiniyor vuran her damlayla. Başkalarının aşkıyla başlıyor hayatımız. Bakıp başkasının başkayla kurduğu bağlantıya, aşka dair diyoruz, ilk anı bu olmalı. İlk önce damarlarımızda duyuyoruz çağıltısını uzak iklimlerin. Kokusu gitmediğimiz şehirlerin önceden bir baş dönmesiyle kabarıyor hafızamızda. Sonra ayrılıklar düşüne dalıyoruz. Bize ait olan ne kadar uzakta. Başkalarının aşkıyla başlıyor hayatımız. Başkalarının düşünceleriyle değil. Üstümde yıldızlı gök demişti Königsbergli. İçerimde ahlak yasası. Yasa mı? Kimin için? Neyi berketir yasa? İster gözünü ovuştur, istersen tetiği çek. İdam mangasındasın içinde yasa varsa. Girmem, girmedim mangalara. Yer etmedi adalet duygusu içimde benim. Çünkü ben ömrümce adle boyun eğdim. Yıldızlı gökten bana soracak olursanız, kösnüdüm ona karşı. Onu hep altımda istedim. Başkalarının aşkıyla başlıyor hayatımız. Ve devam ediyor başkalarının hınçlarıyla. Düşmanı gösteriyorlar, ona saldırıyoruz. Siz gidin artık, düşman dağıldı dedikleri bir anda anlaşılıyor. Baştan beri bütün yenik düşenlerle aynı kışlaktaymışız. İncecik yas dumanı herkese ulaşıyor. Sevinç günlerine hürya doluştuğumuzda tek başınayız. Diyorum hepimizin bir gizli adı olsa gerek. Belki çocuk ve ihtiyar, belki kadın ve erkek. Hepimiz, her birimiz gizli bir isimle adaşız. Yoksa şimdiye kadar hesapların tutması lazımdı. Hayatımıza kendi adımızla başlardık. Bilmediğimiz bu isim, hesaptaki bu açık. Belki dilimi çözer, aşkımı başlatırım. Aşk yazılmamış olsa bile adımın üzerine, adımı aşkın üstüne kendim yazarım.